Mutfak Laboratuvarından herkese merhaba. Bugün sesle ilgili bir çalışma yapacağız. Bildiğiniz gibi ses, bir nesnenin titreşmesi sonucu açığa çıkan bir tür enerjidir. Sesin şiddeti, tınısı ve frekansı da bu titreşimlere bağlıdır. Titreşen madde farklılaştıkça ses de farklılaşır. Bugün bu durumdan yararlanarak düzenli sesler oluşturacağız. Bardağın çıkardığı sesi kontrollü olarak değiştirmek için içine yavaş yavaş su ekleyelim ve telefondaki akort programını kullanarak sesin değişimini ve notaların değişimini kontrol edelim. Bu yöntemi kullanarak kendimize basit bir enstrüman yapabiliriz. Akort cihazının yardımı ile ihtiyaç duyduğumuz notaları evimizdeki çeşitli kapları kullanarak çıkartabiliriz. Tabii ki kendimizi kaptırıp bardakları kırmamaya da dikkat etmek gerek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.